Hayızlı bir kadınla, adetli bir kadınla beraber olabilir mi? Haramdır ya. Adam bunu bilmesi lazım. Bilmiyor. Bilmiyor. Adam bilmiyor, görmemiş. Gerçekten bilmeyenler var yani. Affedersiniz, çok özür dilerim. Erkek bir hanımla beraber olmasının fıkhı vardır, adabı vardır. Bugün Avrupa'da çok yayılmış, bundan dolayı da en büyük vebal olan ve en büyük Allah'ın bela verdiği bir hastalık vardır. Hanımına arka yoldan yanaşmak en büyük haramlardandır. Avrupa'da bugün bu yaygınlaşmıştır ve bundan dolayı da ismi duyulmamış hastalıklar ortaya çıkmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mel'unun men eta imra'atehu min dübriha. Arka yoldan, ters yoldan hanımına yaklaşan mel'undur diyor. Mel'undur diyor ya. Mel'un. Bugün bakıyorsun İslam toplumunda da bu tür şeyler kulağımıza gelmeye başladı, yayılmaya başladı. Haramdır ya. Sen kulsun, mükellefsin. Mükellef olduğuna göre Allah senin evine de karışır. Affedersin, İslam her şeyini düzenler. Ama yine senin faydan için. Yine senin faydan için. Helada başlar, her noktada fıkıh müdahale eder ve amel etmek lazımdır. El ilmu bila amelin keşşeceri bila semerin. İlim amelsiz olunca meyvesiz ağaca benzer diyor.